Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Elif'le beraber şey yapıyoruz. Adı nedir artık? Minecraft oynuyoruz.
Çıldır çıldır.
Elif çıldırdı gördüğünüz gibi. Elif hele bir dur. Elif dursana. Elif. Dur hele. Neyse durmadı, boş ver. Duymadı. <laughs> Tamam durdu. Tamam. Şimdi Elif bu sefer gösteriyor beni. Bakın bana, bu benim. Şimdi etrafa bakıyorum, belli olmuyor.
Arkadaşlar aslında size gerçeği söyleyeyim.
Evet, gerçeği söyleyelim, bu karakter değiştirme imkanı var.
Bak şimdi bu.
Yani ben şu anda kendimim. Yani Elif'in karakterini aldım. Elif de benim kanal.
Lan ben arkadaşlar ben ne kadar da yakışıklıyım uçmada.
Tamam ama sen de bir yerde durdun sana. Tövbe tövbe. Ben oynatıyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşımdaki karakter benim. Nasıl ama çok merak etmişsinizdir. Yani karşıdaki karakter benim. Şimdi biz 2 dakika karakterlerimizi değiştiriyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Bekleyin bizi. Evet, kendi karakterlerimiz olduk yine.
Arkadaşlar çıldırma vakti.
Hadi hayır. Şimdi konumuzu geçelim. Dur Elif dur. Dur hele bir dibime yaklaşıyorsun. Tövbe tövbe.
<laughs>
Şimdi biz bugün ne? Sren kafa yapacağız. Ben sren kafa yapacağım. Elif de sren kafanın evini yapacağız. Onun için bir tane alana uçalım. Burası güzel de gibi, yok yok.
Yok ben burada yapacağım. Aa, çok güzel.
Elif gel.
Bak gel gel. Gel buraya.
Neredesin?
Aa, gel gel. Aa, gel buraya.
Neredesin? Geldim geldim.
Bak şura çok güzel işte.
Evet evet. Ben şuraya resmi çizeyim. Lan şu tavuk da gitti.
Ben de şuraya.
Yürü git. Yürü git.
Ben buraya yapacağım.
Neyse.
Esma'nınki zaten bir iki yarılık bir şeydir. Benimki çok zor.
Evet. Uy.
Esma, kaç santim olacak evin?
Mark etmiyor seninkisi. Sen yapmaya başla. Elif başladı bile. Ben de yapmaya başladım.
Senin kafan ne kadar yapılacağı belli değil.
Kimse kim?
Değil. Arkadaşlar şimdi bize geldi.
Bu kadar da büyük yapmayalım diyorum.
Bak benim şeyime kadar yap lütfen. Yo, daha büyük yapayım. Biz küçük olalım evden. Olur.
Tamam hadi hadi. Akşam oluyor, şansı güzel. Neyse neyse hadi hadi yapalım. <laughs> Arkadaşlar kısa bir reklamdan sonra tekrar beraberiz. Bir reklam çıktı, pardon özür dilerim, bağırdım. <laughs> Elif dedi ki ama Elif'e bakamıyorum şu anda.
Şimdi burada
İkimiz de ne yaptığını bilemiyoruz arkadaşlar. Söyleyemeyiz. Sır bu demeliyiz. Alo.
Alo.
Kim o?
Zuk. <laughs> Şaka şaka. Hadi hadi. Yapak. Boş konuşma.
Sen boş konuşmasın.
Keşke hızlanma. Arkadaşlar bu videoya tam tamına kaç like gelsin?
Olmaz.
5 like.
5.
Belki 5 like gelirse Elif'le beraber Siren Kafa oyununu oynayacağız.
4 like. Ben çok korkarım, altıma işerim vallahi.
Ben ya da tek oynarım bilmiyorum. Oynayacağız ama yine de bir şekilde arkadaşlar.
Minecraft'ını oynayacağız çünkü gerçeğinden korkuyoruz.
Yani ben bir türlüsünü araştırıp bulacağım. Oynarız. Ama o da 10 like gelirse o örümceğe bak. Ödümü koparttı insan. Lan psikopat örümcek. Var biraz.
Akşam oldu, hadi yatakta.
Yatak koy o zaman. Lan az önce.
Tamamdır, ben yap. Ben niye her şeyi yapıyorum lan?
Ben ne bileyim lan. Lan orada creeper'lar var. Yok bambuymuş.
Ben yatıyorum, ne halim varsa gör.
Lan bana koydu.
2 tane yatak koyuyorum da. Ha gel.
Neredesin la?
Onun üstündeyim şu anda.
Hay geceler.
Nasıl şimşek gibi geldi. Lan niye oraya yatıyorsun?
Be. Yattık artık. Hele tipine nasıl yatmış?
Ay of. Arkadaşlar.
Ya nasıl görecek? Daha yüzümüzü göstermedik arkadaşlar. Şey çok... Aha skeleton yansıt.
Git kendi.
Elif yansıt Elif.
He?
Ya. Elif işte.
Arkadaşlar lan sıra kafasına bak.
Sabah. Sana ne lan?
<laughs>
Bunu senin de sıran kafa. Ay boyun boş vuruyor böylesine. Dur lan şu köşeleri nasıl yapacağız ha? Ben koca bir siren kafa yapmıştım.
Bakın arkadaşlar benim evime.
Bakalım Elif'e. Ama bunun boyu posu belli değil vallahi. Elif bilerekten büyük yaptı.
Çünkü siren kafa girecek içine.
Ay sizin tren kafanıza başlarım vallahi. Dur ya şu bu buraya.
Yapabileceğim uzaklıktan yapacağım. Siren kafadan bile büyük olacak.
Bence de büyük olsun. Hı.
Bakayım nasıl metre. Lan sen sirenini çok büyük yapmışsın.
E ben ne yapayım lan? Sen daha uzun yapacaksın ama.
Ha ben daha uzun.
Zaten.
Diyorum ben. <laughs>
Lan. Tren kafa. Ama arkadaşlar bu oyunda sıkılabilirsiniz. Onun için ileri alabilirsiniz. Yani biz 2 dakika bazı ayrıntıları ekleyip geliyoruz. Bay bay.
Hayır.
Evet arkadaşlar, böyle yaptım sirenlerini falan. Kol kaldı. 1, 2, 3, 4, 5.
Ya arkadaşlar bir bana bakın.
Durun ya. Şunu bitirek biz.
Arkadaşlar bakın. Nereden atacağım? Lan lan lan. Puh.
Elif. Aa, domuz geldi lan. Şuraya 2 dakika bir öldürek gerek. Wow, Allah. Gaza geldim bir anda.
Ben öldürdüm.
Öldürdüm. Ben arkadaşlar aklıma şöyle bir şey geldi. Ben size şeyimi tanıtayım. Dur lan. Dur lan. Dur, Elif oyundan çıktı. Tekrar girdi. Nedenini ben de bilmiyorum. Neyse. Siren kafayı tanıtayım. Böyle küçük bir vücut yaptım. Kafası koca bir kafa oldu. Gerçekten komik oldu. Elif burada şeyini, evini yaparken biz 2 dakika böyle bir şeye gitmek istiyorum. Size Winter'ı göstermek istiyorum. Portal açacağım. Ben bu ormanlık alandayım Elif, tamam mı?
Sakın gitme, Allah rızası için gitme.
Yo yo, ben bu taraftayım. Görüyorum sizi. Şuraya yapalım.
Sakın gitme, ben burada tek başıma.
Çakmak alıp geldik arkadaşlar. Şimdi buraya çak. Açıyorum. Büyük yapıyorum. İnşallah inek minek gelmez koyun. Geliyorlar benim sinirime. Size gerçekten çok istiyorum şeyi göstermek. Neydi lan adı? Ha, evet, Winter'ı.
Winter.
Siren kafa yüzüm az kalsın. Çok istiyorum. Çünkü ben Winter aşkıyım. Öyle derken yani delisiyim.
Siz o gidip gelene kadar ben de evimi tamamlayayım o zaman.
Ha, biz gidip gelelim. Şuraya bak. Gece daha iyi oluyor. Aa, portal sesi. Çok güzel portal sesi. Hadi biz gidelim.
Bakalım karnım ağrıyor.
Geldik arkadaşlar. Portal sesini duyuyor musunuz? Şimdi bakın. Portal şuradan geçelim bakalım. Dışarı falan çıkabilecek miyiz?
Arkadaşlar.
Yok, çıkamıyoruz.
Arkadaşlar uzaklaşmayın ha. Öldürürüm ben.
Elif oyuna giriş yaptı. Neyse o oynar. Az önce çıkmıştı. Biz buradan bakalım. Skeleton yumurtasını alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Ay. Ay işte Winter Skeleton. Okçu diyor ki lan benim burada ne işim var lan? Selam, dur Enderman de koyak. De. Aklıma fikir geldi. Köylü koyak. Ben şimdi kaçak sonra da yok ettik burayı. Geliyoruz Elif'in yanına. Aa, geldik de biz neredeyiz? Lan uçuyor muyuz? He he.
Neredesin?
Portal. Ha.
Portal nerede?
Kırdım kırdım. Elif'e bakıyoruz. Evet arkadaşlar, 2 dakikayı biz geliyoruz. Elif de bitirmiş olur. Başlatayım. Arkadaşlar manzarayı gösteriyorum. Yarım ay var. Hadi elim yanına. Merak etme, merak etme Elif. Seni yalnız bırakmam. Gidemiyorum. Bunun sonsuzdur da. Bakın gün batıyor.
Esma gel. Uyuyorum da.
Ah, sıran kafa ödümü kopardı. Hani Elif? Sıran kafanın başına koymuş. Hele yatışa.
<laughs>
Bir de arkadaşlar biz görüntümüzü bilerekten açmadık. Ekran tam görünsün diye. Lan ben şuralara ışıklandırma koyacağım, okey?
Okey. Okay, let's go.
Hadi hadi biz buraları biraz daha yapak geliyoruz.
Arkadaşlar yeniden duraklatmak zorundayız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir duvar tamamladık. Bak koyun geldi. Evet arkadaşlar. Geldik, şuraları biz bir düzeltelim. Lan kapıyı ben yapayım mı?
Hı?
Lan.
Kapı birazcık büyük olacak ha.
Aha örümcek tırmanıyor.
Vallahi.
Vallahi örümceği.
Nerede bakayım şöyle.
Yukarı çıkıyor.
Şu bak. <laughs>
O öldü.
Kaç uçurumdan attım tabii ki onu.
Evet gördünüz arkadaşlar, uçurumdan attı onu. Huu, çakmakla da yakıyorduk. Acaba ineği çakmakla yapar mıyız?
Hı?
Lan lan. Neyse hadi ben kapıyı yapayım.
Hey, look me.
Bence bizim boyamızda olsa yeter. Zaten biz girip çıkarız içine. Değil mi?
Sen kafa da eğilir, değil mi?
Sren kafası çok hareket edir.
Haklısın. O içinde kalacak. Onun hapishanesi burası.
Girdik de burası kırıldı burayı.
Hu. Kırılana hesabını ödersin ha.
Arkadaşlar evimize giriyoruz. <gasps> Çüş çüş. Aklıma fikir geldi. Merdiven koyacağım. Ama yosundan.
Bence Yusun'dan yap Esma. Şu anda biz doğadayız.
Enderman sesi geldi. Lan hep
Ha, gelir. Nerede bir bak ya. Ben de geldi de.
sabahtandır bakıyorum. <laughs> Nerede geldi lan?
Çıkır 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 çıkır.
Elif kafayı yedi. Hızlı hızlı yosunları koyak. Arkadaşlar bunlar bitmez. Yemin ederim biz bir tane video çektik önceden. Ama onu atmadık çünkü berbat biraz oldu. Anam geldi, şu oldu, bu oldu.
Dondu.
Evet evet. Onun için onun bir tane bir şey yaptık. Onu yapana kadar canımız çıktı. Tam 2 günümüzü harcadık yemin ederim. Elif'e sor istersen.
Ne? Ne?
Değil mi Elif? Bir tane
Ne dedi ama anlamadım.
video çektik daha.
Oo, haklısın valla. Ama çirkin yaptık.
Bakalım şimdi çıkıyoruz. Çık çık bitmiyor Elif. Bu nasıl bir dünya? Elif de yukarıda görüyoruz. Look bir yerde.
Esma kendine bak.
Tövbe tövbe. Çıkamadık gittik valla. Da bu nedir? Atlamak için mi? Yoksa buraya havuz mu yapacağım? Bak şöyle atlayacak mıyız?
Hayır Esma abla sen buraları da unuttun. Geçsin sen.
Evet, kırdık abi, yanlış yapacağım.
Oraları yaparım.
Sen yapma lan.
Kız Allah Allah ne oldu?
<laughs> Hızlandı bir anda.
Gerçekten hızlandık.
Arkadaşlar biz videoyu duraklatacağız.
2 dakikaya gidiyoruz. Evet. Siren kafanın dilinin bir tanesi içi kırdık maalesef.
Eve yetmedi. Yapışık yapacağız evlen dilini.
Bakın. Ama içinde dili var. Buradaki dilini de o da devam ettireceğiz için.
Yatalım mı?
Yatak koy da yatak.
Ay bu manzarada yatalım benim yaptığım. Yok ya ben ne?
Bakın. Durun ya, şu manzaraya bakmak istiyorum. Elif şu manzaranın güzelliğine bak. Gökten izliyoruz. Çok güzel. Hele bir de diğer bu tarafta.
Ben yatıyorum. Ya da yat.
Elif'e bak. Allah Allah düştük. Tipine Elif nasıl?
Seni görüyorum. <laughs>
Dur sen de zıplaya karnı ağırsın bu. <laughs> Hadi biz de yatak. Hele Elif'in gitti. Oy dibimde.
Karnım ağrıyor.
Vezuk. Ağırsın ağırsın iyi oldu.
Ey şurlu beş kulak sen yaptın yoksa?
Saçmalama lan. İftira etme lan.
Çok iftira etmişim sen.
Ulan oyundayız.
Tırt iftira etmişimdir ben.
Tövbe tövbe. Dırı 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 dırı. Yani geç anlamı. Geç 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 geç.
Dur reklam geldi reklam.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Elif'le biz, Elif müzik açtı. Ne yapıyor Elif? Elif. Neyse bu ne Elif ne yapıyorsa yapsın. Biz işimize devam edelim.
Uy anam.
Elif işte. Buradan bak aklıma fikir geldi. Olmadı.
Merhaba arkadaşlar, girişi yapamadım. Müzik açtım da.
Ve oyundan çıkmak zorunda.
Çünkü müzik.
Lan niye olmuyor lan? Lan gidemiyoruz. Ha ha şundan. Şimdi.
Lan. Şuradan kapatıyorum.
Ulan başım senin kapatmana da.
Bir iki dakika videodaki durdurup geliyoruz. Yağmur yağmaya başladı arkadaşlar. Yapıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Çatı çok zor olacak ama. Buna benzer videolar gelmesini istiyorsanız
Ya da Amagos gelmesini istiyorsanız 5 like atın.
Kanala abone olun. Like atmanız.
İki tane abone olun bir de.
Bir abone bile olsa bizim için yeter de artar.
Bir de
Konuşmaktan yoruldum Elif'le. Sabahtandır konuşuyoruz. Bir de arkadaşlar bizim böyle hızlı davrandığımız doğru, biz hızlandırmayı bile bilmiyoruz. Gerçekten arkadaşlar yemin ederim biz hızlandırmayı bile bilmiyoruz daha. Kendimiz hızlı yapıyoruz arkadaşlar, değil mi Elif?
duraklatıyoruz videoyu.
Evet, şimdi 2 dakika yine durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar uyuduk. Sabah oldu.
Niye dibimdesin?
Ben ne bileyim. Evet arkadaşlar yarısını yaptık. Elif'i bekliyoruz. Gelmedi yosunlardan. Hadi ama 2 saattir bekliyoruz. Ne bekliyor?
Geliyorum. Aç.
Selamun aleyküm.
Lan <laughs> dibimde niye bekliyorsun?
Neyse gel karşıma. Arkadaşlar bu part 1'i bitiyor. Bana bakar mısın Elif? Alo.
Şöyle beş kulak.
Lan ne verdi bu? Neyse.
<laughs>
Boş ver de. Şimdi artık bitiriyorum Elif ben.
Ya ulan ne yapıyorsun?
Artık bitiriyoruz değil mi Elif?
Evet.
Bu part bölüm bitti. Yarın part 2'sini atacağız arkadaşlar beraber. Görüşmek üzere.
Şu anda evin çatısını tamamlayacağız sizin.
Daha lambalar etrafı yerleştireceğiz. Görüşmek üzere, bay bay.